Cenaze yıkamaktan para, kefenlemekten para, hatimden para, mevlütten para, cenaze namazından para, telkinden para, yedinden para, kırkından para, 52'sinden para, Ramazan'da mukabeleden para. Bu bundan vazgeçer mi? Ondan besleniyor. Mesele para, menfaat. Allah rızası için ağzını açan yok. Menfaatperest. Musluklar kesiliyor korkusuyladır bu heyecan. Başka bir şey yok. 10 yıllardır televizyon programı yapıyorum. Bir tek kuruş almadım hiçbirinden. Hiçbirinden bir kuruş almadım. Onlarca kitap yazdım. Hiçbirinden telif ücreti bağlamında cebime bir kuruş indirmedim. Ben devletten zaten maaş alıyorum. Ben bir profesörüm. Ben yüksek derecede maaş alıyorum. Ben bir daha bu işlerden nasıl para alırım?